Yiyeyim ben seni la. Vallahi çok tatlısınız la. Sevdiğiniz insanlara gidiyorsunuz. Sizi sevenlere gidiyorsunuz la. Ay yiyeyim ben seni la. Teşekkür ederim. Arkadaşlar, bir sevgi verince on kat sevgisini veren hayvanlardan bir tanesi. Hayvan demek bile bilmiyorum yani, bin şahit gerekir. Milyonlarca insana bedel. Yalnızlığına bedel. Dert, derttaş olurlar seninle. Sevgi verince seni kandırmazlar, yalan söylemezler, ikiyüzlülük yapmazlar, aldatmazlar. Öyle bir sadakatle senin yanına gelirler ki. Özellikle kedilere nankör derler. Hayır arkadaşlar, kediler nankör değil, bağımsızdır. İstediği gibi gelir, istediği gibi gider. Nasıl bizler bağımsız olmak istiyoruz ya. Ama ne yazık ki biz onları uzaktan kumanda gibi yönetmeye çalışıyoruz. Köpeğin sadakatini kötü amaçla kullananlar var. Örneğin köpek sadakatli olabilir. Ama bundaki bağım, bağımsızlık sadakati böyle gösteriyor. Ben sadakati istediğim zaman yaparım. Senin istediğin zaman değil. Anlatabiliyor muyum? Görüşmek üzere. O iyi ben senin o güzel gözlerine. <laughs> Ay canım benim. Bal bal.